Hasan Feyzi abinin üstada seslenişini, o da son anda zaten yetişmişti. Biz de son olarak onu sizlere takdim edeceğiz. Üstad hazretlerine seslenişini, Denizli'den ayrılış isimli şiirini sizlere takdim ediyorum. Hazretinize buradan ayrılık söylemiştim. çekilip nuru hidayet yine zindan olacak yine firkat yine hasret yine hüsran olacak yine sen yaş yerine kan akıtıp ağla gözüm çünkü hicran dolu kalbim yine hicran olacak. Yine göç var diye Mecnun'a haber verme sakın. Yine matem, yine zari, yine efkan olacak. Açılan ol gülü tevhid sararıp solsa gerek kapanıp Kabe-i İrfan yine viran olacak. Haber aldım ki yarın yad olacakmış bize yar. Ne büyük yare ki kimler buna derman olacak? Bu büyük derdi elemden kime şekva edeyim? İşiten nalemi ben gibi nalan olacak. O şifa bahşeden, bahş olan envarını sen çeksen eğer, bana kim nur verecek, kim bana lokman olacak? O temiz pak nefesin, abı hayatı bu çölün, onu dur etme ki her fert ona reyyan olacak. Hele ol nuru şerifin kime değmişse eğer küçücük zerre de olsa mehi taban olacak. O lütufkar o keremkareli öptükçe benim bu küçük kalbi hazinim yine handan olacak. Babı feyzinden ırak olmayı asla çekemem. Dahi nezrim bu ki canım sana kurban olacak. Nazarın erse garip başıma ey nur hüda. Bugün artık bu hakir bende de umman olacak. Bu ana sır yüzüne her ne kadar çeksek hicap, yine haksın. Buna şahit yine Kur'an olacak. Kabı kavseyinden alıp dersimi bildim ki ayan o güzel nuru bedi'i manevi sultan olacak. Sakınıp feyzi bir çareye bahs açma bugün. Yine baştan yine şeyda yine giryan olacak. Yine baştan Yine şeyda yine giryan olacak